Değerli izleyiciler, gelişmiş bütün ülkelerde mühendislik sanayi olarak kabul edilen ve teknoloji üretimine direkt katkıda bulunan makine imalatı sektörü ülkemizde de son yıllarda hızlı bir gelişim gösteriyor. Bu alanda faaliyet gösteren firmamızın sahibi İsmet Özkılıç'la bakın neler konuştuk.
Makina imalat sanayi, sanayi sektörleri içinde yatırım malı üreten temel bir sektördür. Makina, ekipman ve yedek parçalarının imal edildiği, mühendislik sanayileri denilen alt sektörlerin tamamını kapsar. Bu sektörün diğerlerinden farkı, her aşamada projelendirme, mühendislik ve Ar-Ge tasarımlarını öngörmesi ve gerçekleştirmesidir. Taleple birlikte tasarım ve proje çalışması yapılmakta, çoğu kez bunu Ar-Ge ve üretim planlaması izlemektedir. Makine imalat sektöründe özellikle kimya ve ilaç sektöründeki firmaların ihtiyaçlarını İstanbul'da karşılayan işletmenin kurucusu İsmet Özkılıç anlatıyor.
bin dokuz yüz altmış dokuz Artvin Borçka doğumlu. Sapanca ve Sakarya'da ikamet etmekteyim. Ee, iki bin üç yılından beri İstanbul'da bu sektöre hizmet ediyoruz. iki bin dokuzun Eylül ayında kurumsal hale getirdik biz. O zaman elli metrekarelik bir alanda üç tane personel ile hizmet veriyorduk. üç yüz metre kapalı bir alan, on kişilik uzman kadrosu personeliyle şu anda hizmet vermekteyiz.
Türk üreticisinin gücüne güç katan ve gelişmişlik düzeyindeki ülkelerle rekabet edebilme konusunda büyük rol oynayan makine imalat sanayi, ekonomik gelişmelere yön verirken aynı zamanda birçok sektör temsilcisine de istihdam olanağı sağlıyor. Katma değeri yüksek, teknolojik gelişmelerin temel sektörlerinden biri olan makine imalat endüstrisi, geniş ürün yelpazesiyle de dikkat çekiyor.
Ağırlıklı olarak dolum sektörüne hitap etmekte. Dolum sektörü deyince aklına geliyor? İlaç, gıda, kozmetik, e, kimya sektörü, e, otomotiv sektörü olabiliyor. Özel tasarım makineleri adı altında yapmış olduğumuz özel makinalar. Bunların hepsi imal edilerek müşterilerimize sunuyoruz. Yani bizim şu anda ağırlıklı olarak dediğim gibi ilaç firmaları şu anda gündemimizde. Özellikle ampul etiketleme hatları, şurup dolum hatları, dolum kapama etiket birlikte.
Eskiye oranla çok güçlü bir konumda olan ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda müşteri beklentilerini en iyi şekilde karşılamayı amaçlayan makine imalat sektörü, dünya normlarında bir sinerji yaratıyor.
Bu gelişmelere ayak uydurarak üretim alternatiflerini zenginleştiren firma, kalite standartlarına uygun bir üretim gerçekleştiriyor.
Bu ampul etiketleme hattı e, genellikle ilaç sektörlerinde, medikal sektörlerde e, yurt dışından alımları pahalı. Bu ürünler e, Avrupa standartlarında üretim yapıyoruz. Mevcut sistemde zaten tanıtım videolarını da izleyecektir seyirciler. E, Farmakod Reader'dan tutun kodlama ünitesi, işte etiket var yok ünitesi, rigid sistemleri tamamını kapsayan yüzde yüz hiçbir şekilde etiketsiz, barkodsuz veyahut e, hatalı bir ürün kesinlikle imalat içerisinde firmaların ambalajına kadar olan noktada kesinlikle gitmeyecektir. E, bu noktada e, iyi tasarımlar yaparak makineyi inşallah e, yakın zamanda da piyasaya süreceğiz. Dünya genelinde zaten standarttır bazı ürünler. Yani ampul etiketleme hatlarında bir mililitre, iki mililitre, üç mililitre, beş mililitre ve on mililitre diye adlandırdığımız beş çeşit ürün vardır. Bunlar dünyanın her yerinde çok küçük mikronlar değerinde ölçap anlamında ölçüler farklıdır. Ama bizim bu makinamızda bu ürünlerin hepsini hatta on C C'den değil on beş C C'ye kadar daha büyük çaptaki ürünleri dahi etiketleme şansları vardır. Şöyle bir durum var. E, makinamızın kapasitesi çok yüksek. Dakikada iki yüz ila üç yüz adet etiketleme yapabiliyor bu makinamız. Doğal olarak da besleme ünitesi de burada çok önemli. Ampul etiketleme açısından e, ürün besleme e, konveyörümüz var. Burada ürünleri e, mevcut e, dolum hattındaki kasetlere biriken ampuller bizim etiketleme makinamıza geldiğinde kasete uygun besleme ünitesi yaptığımızdan dolayı ürünü kaseti besleme ünitesine koyuyor ve bir eleman o kasetin içerisine beş yüz tane ampulü iki saniyede bizim ünitemize çok rahatlıkla besleyebiliyor. O yüzden de makine çok hızlı olduğu için makine zaten kombinasyon, ürün varsa çalışıyor, devam ediyor, besleme yoksa ürün işte helezon duruyor. Hepsi kombinasyonlu, hiçbir şekilde birbirini tamamlayan unsurlarla donatılmıştır. Dediğim gibi çok hızlı bir makine. Ben burada ilaç firmalarına sesleniyorum. Yurt dışından çok yüksek meblağlarla paralar verip alım yapmasınlar. Biz yüzde yüz garanti ediyoruz. Çok sağlıklı ürünlerimiz, kullandığımız ürünleri gelip fabrikamızda, işletmemizde görme şansları vardır.
Dışa bağımlı olmayı en aza indirmek adına üretim yapan ve müşteri beklentilerini en iyi şekilde karşılama misyonu edinen işletmeler hem sektöre hem de ülkemize güç kazandırıyor.
iki bin dokuz yılından bu yana yapmış olduğu yüzlerce makine yurt içi Yurt dışında ihraç ettiğimiz makinelerimiz de var. Bundan önce firmalar üzerinden yapıyorduk. Şu anda kendimizi Allah'a şükür ithalat, ihracat yapabiliyoruz. Yani bugüne kadar yapmış olduğumuz hiçbir makine teknik servis hizmeti dahi vermedik. Bunu yani web sayfamızda referanslarımız var. Yapılan çalışmalardaki ürün kalitesi, çalışmalardaki işçilik, yani çok özen gösteriyorum. Bir de şu var, ben e, ekibimin oluşturduğu her ürünü bilakis kendim monte ediyorum. Bilakis kendim kontrol ederek bütün projelerde, bütün oluşumlarda hepsinde kendi el emeğim var. En son noktayı ben koyuyorum. O yüzden de bugüne kadar yapmış olduğumuz hiçbir makinede e, teknik servis hizmeti verme gereği duymadık, duyamadık. Yani firmalar buna e, yanaşmadılar. Biz de bu onure ediyor açıkçası.
Üretim sektörü gelişen teknoloji kapsamında ve özellikle bilirkişilerin kontrolünde günden güne büyüyor. Sektörde kalitenin önemi kadar üretilen ürünlerin sağlamlığı, kalıcılığı ve sürdürülebilirliği de önemini koruyor. Bu noktada firmaların Çin malına rağbet etmemeleri gerektiğinin altını çizen Özkılıç, Avrupa standartlarına uygun üretim yaptıklarını dile getiriyor.
Ben firmalara özellikle buradan seslenmek istiyorum. Çin'de üretilip yapılan makineleri Türkiye'ye getirip burada Çin çöplüğü haline getirmeyin. Türkiye'de şu anda yap, üretimini yapmış olduğumuz makineler Avrupa standartlarında tüm işte C belgesinden tutun da I S O, kalite belgesi, I Q, O Q, P Q validasyon üniteleri hepsini mevcut sistemde kendi bünyemizde yapmaktayız. O yüzden de müşterilerimiz veya e, makine almayı düşünen firmalar, ihtiyacı olan firmalar kesinlikle Çin'e yönelmesinler. Çünkü Çin'den alınıp makine alıp e, imalat yapan firmaların şu andaki pozisyonlarını biliyoruz. Biz de yardımcı olmak isteriz ama bu bizi incitiyor açıkçası. Hani oralara yüzlerce dolar para dökmelerine gerek yok. Burada çünkü makineler bir nebze çöpe gidiyor. E, o yüzden de e, makine alımı yaparken firmalar bu konuda çok dikkat etsinler.
Makine imalat sektöründe genel kapsamlı bir üretim gerçekleştiren işletmenin kurucusu İsmet Özkılıç son olarak gelecek hedeflerine değinirken, makine sektörüyle ilintili olanlara tavsiyelerde bulunuyor ve onları üretim kalitelerini görmeleri adına firmalarına davet ediyor.
Önce kendine işte bir en az bin metrekare bir kapalı alanda e, tüm te, takım taklava teçhizat anlamında e, tamamen kendi bünyesinde tam bir kurumsal hale gelmek en büyük hedeflerimizden biri. E, işte satış pazarlama ağı oluşturmak, e, özel satış pazarlama ofisleri açmak, bayilikler bu noktada vermek, işte yurt dışı pazarlama ağı için iyi bir ekip oluşturmak e, ve fuarlara ağırlıklı hedeflerimiz, yani bu fuar ağırlıklı hedeflerimiz olacak inşallah. Özellikle ilaç firmaları için ben e, bahsetmek istiyorum. İlaç firmalarının e, Türkiye'de şu anda mevcut sistemde şurup dolum hatları, işte oral süspansiyon dolum hatları, efendime söyleyeyim ampul etiketleme hatları. Bu noktada hem dolum, kapatma, çakma, etiketleme, kontrol mekanizmaları, Pharmacode Reader'ından tutun da rigid sistemlerine kadar makinamızda tüm donanımlar mevcuttur. Yüksek kapasitede dolum, kapama ve etiket makineleri üretmekteyiz. Bu noktada firmamıza gelip bu makineleri görme şanslarına sahiptirler. Benim tek arzu ve temennim Avrupa standartlarında üretim yapan bir firma olarak yurt dışından alım yapmadan önce bir ziyaret etmelerini arzu ediyorum. Tek temennim bu. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave, wave after wave, wave after wave, slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream.